Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CS oynuyoruz. CS'de saklambaç haritası buldum bir tane, indirdim. Ben saklanan olacağım. Ahmet ise arayan olacak. Şimdi saklanma yeri arayacağım. Bakayım. Nere bulabilirim ki? Oo. Oo, güzel yermiş. Güzel güzel. Tamam, burayı unutma. Unutmam burayı. Daha 30 saniyem var. Güzel. Arkadaşlar ben çok mu iyiyim? Çok iyiyim galiba. Buraya çıkılmıyordu normalde. Buradan çıkılıyor mu?
Benim saklanıyorum, bakamıyorum.
Çıkılıyor. Oğlum ben bir harikayım ya. Aha başlıyor.
Bakamıyorum ya. Ulan burada önlüyüm canım gider.
Aha arkadaşlar duvarları indi.
Aa, bezimin yanında değil. Bunny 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 bunny.
Ahmet Tarık beni bulamaz ki. Oğlum beni bulamayacaksın. Bak bunu iddiasına varım, tamam mı? Beni bulma ihtimalin yok yani. Yani iddiasına girerim yani bunu. Neyse bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Küçük hatalar, küçük hatalar. Şuraya var ya bir çıkabilsem rahat, orada bir şey vardır da nasıl çıkılır acaba? Dur şuradan tırmanıyor mu? <laughs> Yürü git lan.
<laughs> Yeah, boy.
Çık çık. Ya hayır ya. Hayır ya. Şimdi Ahmet ben arıyorum. Sen Counter Strike'a geç. Of ya. Ha ben kazandım. Dur maçı tekrardan başlatayım.
Ne eser kapan.
Tabii oğlum atarım. Oo canıma bakın. Canıma bakın. 9999 ama zırhım 0. Güzel. Güzel bir ayrı fantezi. Ahmet sen şimdi burada ne yapabiliyorsun kanka? Buradan çıkış var mı?
Hayır denedim, çok denedim.
Ya ben bulursam?
A few moments later.
Lan. Oğlum kapıdan girdim bir yere çıktım ben. Bura nere?
Ben de çıktım.
E çıkış var işte.
Oradan aşağı inemiyorsun ama.
Ben çıkarım oğlum buradan var ya. Oha.
Var var.
Spider. Ah, oğlum ben yaparım ha bunu. Bekle bekle. Bekle yaparım ben bunu ya.
Sen beni bul.
Çok çok güzel bir şey buldum.
Bana bir.
Oğlum düşüp düşüp duruyorum. Ya parkurum çok kötü. Bir
Batu sen beni bul. Net hilesin abi. Sen beni bul, net hilesin.
hadi hadi geç. Ya oğlum var ya ben bunu yapacağım ya. 10'da 11 dakikanın. Hayır duvar gitti.
Buradan güzel bir harita bug'ı. Neyse olabilir böyle şeyler. Burada değilsin değil mi? Değilsin. Küçük Ahmet neredesin? Önünden geçersem 10 saniye sonra söyle ha. Her şimdi öyle bir şakasındır ki ezberlemişsin bu haritayı. Arkadaşlar bu çocuk işsiz gibi CS oynuyor ya.
<laughs>
Yani işini gücünü bırakmış, CS oynuyor.
100 saatim var.
Burada bir yer var, bunu biliyorum.
146 saat.
Boş. Neredesin küçük Ahmet? Önünden geçtin mi hiç?
Hayır.
Şuraya bakayım. Belki o biliyordur burayı. Burada değil. Acaba buradan başka bir yere gidiliyor mu? Allahu Ekber. Yetişemedim. Başaramadım.
Başaramadık abi.
Oğlum ya ben yanlışlıkla bir yere girdim.
Ha.
Ya beni B'ye attı ya. Of. Neyse orayı kaçmak için kullanırım daha sonra.
Batu içimden geçti kanka.
Güzel oldu. Nasıl?
Bildiğin içimden geçti.
Cidden mi?
Koş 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 koş. Heh, tamam ben yerimi buldum.
Farklı bir yere mi saklandın?
Cidden? Heh, evet.
O kapının içinde miydin sen?
Evet.
Nasıl ya?
Hayır.
Nasıl oğlum?
Kapının en sağındaydım. Giyiyor ya direkt sağındaydım.
Oğlum gözümün ya of. Ya cidden mi ya?
<laughs> Ciddiyim.
Buraya gidiliyordur var ya. Neyse. Burada mısın lan hala? Değişik. Şimdi arkadaşlar bu çok belli.
Hala B'deyim.
Bak.
Hala B'deyim.
Tamam. Yani şurada garip bir duvar var. Görüyor musunuz? Bakın. Gireceğiz şimdi, merak etmeyin.
Ya sen beni bulamazsın imkansız ya.
Oğlum şuranın içindeysen var ya uçarım sen. Buradan yol var mı? Yol var. Tamam gidip bakayım. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Ben buralara hiç gelmedim. Böyle bir yer mi varmış haritada?
Allah.
Oğlum bu harita çok büyükmüş ha.
Ya. Batu selam.
Heh. Neredesin oğlum? Ahmet dalga mı geçiyor oğlum?
Oğlum ciddiyim ha, selam komşu. Ben seni görüyorum ama sen beni göremezsin.
Şimdi bu yönde misin Ahmet?
No.
Bu?
No.
Bu?
Yes.
Ha. Yoksa. Yok artık diyecektim yani.
Denedim, kubbelerin içine girilmiyor.
Oğlum ben girdim.
Oo.
Gördün mü bunu?
<laughs> Yolda yürüyemedim.
Sus sus sus. Bir şey yok.
6 hours later.
Ben duvara bile çıkamıyorum oğlum. Çıkılmıyor lan. Buraya çıkılıyordu. Çıkılmıyor mu buraya?
Dur lan.
Heh, çıktım. Oğlum neredesin ya? Bari
Really, nigga?
Merhabalar küçük Ahmet. Tövbe tövbe ya. Neyse ben bir kere daha terörist olacağım. 60 saniye içerisinde bunu tamamlamam gerekiyor parkuru.
Tamam. Oraya nasıl çıkıyor lan?
Sen beni görüyor musun? Değişik.
Yok. Aa dur lan. Orada bir yer vardı.
Güzel bir saklanma yeri buldum.
Batu.
Ne var?
Kanka dur.
Lan sıkıştım.
25.
Lan sıkıştım. Sıkıştım. Sıkıştım oğlum. Heh. Ana sıkıştım Ahmet.
Nereye sıkıştın lan?
Heh. Ama 10 saniye kaldı. Ama baba yapamadım ya. Ben MP6'dan çektim. Yapacağım oğlum ben bunu. Yapacağım yapacağım. Taktım kafaya. Taktım kafaya, yapacağım ben bunu.
Batu çıkamıyor daha orada.
Na na na. Na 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 na. Hadi hadi hadi. Ahmet Tarık yanıltıcı bombasını atmış. Çık çocuk. Ah. Oğlum yapamıyorum ya. Çok kötüyüm bu konuda. Parkurum sıfırdır. Ahmet merhaba kardeşim. Oğlum ben buradan nasıl atladım ha? Ne dedim Ahmet ben sana?
Ne dedim ben, süre bitmeden çıkarım demedim mi? Başardım. Başardım. Mission completed. Sen oraya nasıl çıktın bro?
O da bizim sırrımız olsun yani.
Ha, bu da senin sırrın olsun aynen. Çok güzel sırmış bro. Yani kesinlikle ben bulamadım <laughs> seni. Ecelin geliyor Ahmet.
Gelmiyor gelmiyor.
Geliyorum.
Gelmiyor gelmiyor.
Ya değişik çocuk dur.
Tamam.
Ya çocuğa bak. Arkanı dönsene Ahmet. Aha bir tane vurdum. Aha bir tane daha vurdum.
Vuramadın ki. İki canım var oğlum.
Hiç mi?
Neye vurdun?
One eternity later.
Yes. Oh be.
Ay.
Geber.
Mission failed. We'll get them next time.
Oh be. Neyse tamam, ben şey oluyorum. Anti terörist oldum. Sen de terörist ol. Tamam. Bir kere de ben...
Stay frosty.
Sen ne değişik bir çocuksun Ahmet ya. Deli gibi üzerime koşuyor. Deli manyak çocuk. Çılgın çocuk. Aha. Ben buradan rahatlıkla gözüküyorumdur. Yani o yüzden saklanmayacağım bile. Şimdi şuradan bir şey var mı? Bir şey yok.
Mutlu sen nereden çıktın lan?
Nereye?
Dışarıya.
Mesela. He, o kanka o taktiği var ya, öf. Anca benim gibi prolar yapabilir. Yani senin gibi nooblar yapamaz. Anlıyor musun?
Anladım abi anladım.
Çıktın mı lan yoksa?
Yerini buldum da çıkamadım.
Merhaba. Allahu Ekber, 10 saniye kaldı. Kaç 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 kaç. Tamamdır. Ben yerime girdim. Beni 11 dakika burada bulamazsın. Ben hadi bunu 5 dakika yapayım. Video uzun olmasın. Ay. Duydun mu?
Decoys out.
Daha ne yapayım ben yani? Diko yap. İşte bulamayacağına yani yemin bile edebilirim. Yani sen o kadar kötü bir...
<laughs>
Ya Ahmet sen hile açmışsın oğlum.
Yok. Biliyordum onu ben sonuna kadar. Hep biliyordum bunu.
Ahmet ya öf yalancı. Şimdi Ahmet ben seni 50 saniyede yanına gelmem gerekiyor. Videoyu yan yana bitirelim. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum. Allah gelemiyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum geliyorum geliyorum. B'den koşuyorum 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 koşuyorum. Koşuyorum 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 koşuyorum. Koştum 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 koştum. Neredeyse geldim geldim geldim. Şimdi buraya hızlı çıkarsam Allah. Bakta kaldım. Oğlum ne oluyor ya? Ya şşt. Tabancım sakin olur musun? Taban bana giriyor. Kafama çarpıyor. Ya sıkıştım, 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 sıkıştım.
Bitirebilirsin videoyu.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.